Evet, hala da aracı çıkarmaya çalışıyorlar. İçindeki yaralının görüntülerini sizle paylaşamıyoruz. Görüntüler pek hoş olmadığı için. İçindeki yaralı şu anda hastaneye sevk edilmiş yakınlarıyla beraber. Aracımızın çıkarılmaya çalıştığını size de görüyorsunuz. Allah Teala böyle bir acıyı yaşatmasın. Görüyorsunuz oldukça yoğun bir trafik var ve çok ciddi de bir yağmur yağmakta. Trafik ekipleri yolu tek şeritten kontrollü olarak açtılar.